Hoş geldiniz. Dün akşam dolmalarımı yaptım. Şimdi salçalı suyunu ekliyorum. Ve şimdiden pişireceğim sabahın erken saatleri. Emircik evde, öğretmeni hastaymış. Nasılsın Emircik? Bir merhaba de.
Merhaba.
Seni özlemişlerdir. Makinemizi de çalıştıralım. Emir de evde olunca kek yapmaya karar verdik. Yoruldun mu?
Yok.
Yorulmadın mı?
Hı?
Bence oldu zaten de. Havuçlu bir kek yapalım dedik. Borcamı da yağladım ben. Bakayım nasıl olmuş, bir dakika. Şöyle. Biraz daha un.
Tamam.
Birazcık daha un koyalım. Bir dakika.
Uncu olduk biz.
Uncu olduk, aynen öyle. Şöyle. Hah. Şimdi biraz daha karıştır, sonra
Hamur oldu.
olacak hamur. Buraya ne yaptım böyle?
Kalbi yapmaya çalışıyordum da deminden beri.
Ben yaptım kalp sana. Ver bakalım. Kekimiz oldu. Bu kek var ya, keklerin en sağlıklısı olabilir. Şimdi fırına gitmeye hazır.
Köyden getirdiğim ganimetleri de boşalttım. Şunları balkona koyacağım kızarması için. Domatesleri. Kekimiz olmuş. Birer dilim alalım. Şu an mis gibi kokuyor desem. Büyük dilimler kestim. Şu şekilde. Dumanı üstünde kekimiz. Mis. Yüz yüze tekrardan merhabalar. Evden çıktım. Turşuluk malzeme alacağım. Turşu yapacağım artık sonunda. Ona zaman ayırabildim. Aslında geçen hafta yapacaktım ama su kesintisinden yani yüzümüzü yıkayamadık, öyle söyleyeyim. Ee, işte tuz alacağım. Kavanoz almam lazım. Kapağım vardı galiba. Biraz fazla yapayım diyorum bu sefer. Gidelim malzeme alalım. Biraz gezeriz hem çıkmışken. Emir de babasının yanında, babası evde. Onun yanında. Bugün okulu yoktu biliyorsunuz. Hava da güzel. Hadi öyleyse gidelim. Turşu almaya gelince şu aşağıda biraz gezeyim istedim. Şöyle baharat setleri varmış, bin iki yüz elli T L. Şunlar şıkmış aslında. Şöyle de baharatlıklar var. Bambu takımlar burada. Yatak örtüleri var. Battaniyeli takım mı bunlar? Yok, sadece battaniyeymiş. Bu da battaniyesi. Takım değil bunlar. Şu şekil yatak örtüleri de var. Aa, sepetin güzelliği. Ne kadar güzel. Bu ne yapılabilir? Hakikaten güzelmiş ama patates falan mı konulur, ne olur? Sepet olarak çok güzelmiş.
Şu şekilde var. Çamaşır sepetleri. Ben böyle bir şey değil de kafamda başka bir şey var. Salata tabakları var. Bakın size ne göstereceğim. Bunlar pirinç, mercimek falan koymak için. Çok güzel değiller mi? Bu şekil boşaltıyorsunuz galiba. Şöyle. Burası ne işe yarıyor? Daha büyük. Yok. Tanesi yüz on dokuz. Şöyle küçük boyları da var. Kullanışlı aslında da. Hangi birini alacağız? <coughs> Merdivenden çıkayım. Böyle kalmış. Bunları alacağım şimdi. Bayağı yıkanması gerekiyor ama. Turşuluk kornişonları aldım ama bayağı yıkanması gerekiyor. Çok kirli. Suda bekletmem lazım. Bakalım nasıl olacak. Kornişonları üzerine karbonat dökerek biraz suda bekleteceğim. Bu benim ilk yıkamam. Ama çıkan çamura bir bakar mısınız ya? Şöyle dökeyim. Çok daha yıkamam lazım benim bunu. En zor kısmı bu galiba. Birkaç tanesini doldurdum. Şimdi sizinle de beraber yapalım istiyorum. Sarımsakları soydum. Şöyle atacağım en alt kısmına. Yıkadım kornişonları da şöyle gelişi güzel koyuyorum. Öyle zor değil bu arada, korkmayın. İlk kez yapacak olanlar çıtır çıtır oluyor. Biz çok seviyoruz. Gerçekten bu tarifle çok kolay ve hemen de oluyor.
Bir tane daha olur herhalde. Gerçekten turşu yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şimdi e, bu kavanozlarda yaptım ben bu ölçüye göre. Bir yemek kaşığı kaya tuzu. Arkadaşlarım ekliyoruz böyle. Bir tatlı kaşığı şeker ve limon tuzu. Bir tatlı kaşığından az, çok koymuyoruz aslında. Bu biraz fazla olmuş. Bakın şu kadar bıraktım. Ve bir çay bardağı sirkesini ekliyoruz. Şimdi sıcak suyumuz hazır. Ama bu sıcak suyu ben musluktan değil, temiz su kullandım. Hazır su kullandım. Üzerine döktük. Ay bu da ne ağırmış. Şimdi kapağını kapatacağız. Şimdilik beş şişem oldu. Şu tuzlarını da şöyle yapayım ki ters çevireceğim şimdi. Her yerine gelsin. Yine alırım herhalde. Yine yaparım. Bu tarifi gerçekten mutlaka deneyin. Sonuca inanamayacaksınız. Hazır turşuları da yapmışken sizlere veda edeyim. Hepinizi öpüyorum. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.